Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün D L S oynayacağız. D L S yirmi üç. Ee, hadi oynayalım. Girelim. Paramı biriktireceğim abicim. Bak abicim, paranızı biriktirin, tamam mı? Şuraya gelin, bak şu var ya. Yaygın görüyorsunuz. Şöyle gri yaygın. Ona basın abicim. Bak şuradaki görüyorsunuz değil mi? Bak şurada değil mi? Heh, orada. Orada, oradakini görüyorsunuz. Oraya basın abicim. Oradan size oyuncu verecek. Ya bir yani güzel oyuncular veriyor abicim. seksenlik falan, altmışlık falan da veriyor bazen. Ama iyi veriyor ya. O kadar da kötü değil. İyi veriyor. Hadi gelin yapalım maç. Angers'le maç yapacağız. Hadi bakayım yapalım. İnşallah kazanırım ya. Kazanacağımı düşünmüyorum ama. Hadi hadi neyse. Rafael'den bir kayış var. Allah. Wow. Uy Rafael, sen ne yaptın? İki adamı birden düşürdü lan. Bir taşta iki kuş. <laughs> L'ye bak sen. Uy, ne yapıyorsun hocam? Hocam hocam. Hocam sakatlanırsa ben daha kime bakacağım hocam? Şu an Trent Alexander Arnold'uya attım. At abiciğim. Aa, of ya. Uf, atamadık ya. Böyle bir şans arkadaşlar kimseye <laughs> gelmez, söyleyeyim yani. Aşraf Hakimi. Aşraf Hakimi gol. Aşraf Hakimi arkadaşlar benim var seksen üçlük mükemmel bir adam ya. Takımım nasıl arkadaşlar? on üzerinden kaç verirsiniz? Ronaldo'm sakat diye koymadım zaten. İlk başa bakın arkadaşlar, sakat Ronaldo. seksen üçlük Ronaldo'm var. Şimdi ben arkadaşlar ne yapacağım biliyor musun? Şimdi ben takımı full... Oo adam gol attı. Neyse. Ben takımı full şey seksenlik yapacağım. O yetmiş kere hepsini serbest bırakacağım abicim. Yedeklerde de hep seksenlikler olacak. Sonra ben yetmişlik altmışlık oyuncuları alıp serbest bırakacağım. Sonra da koçları yapacağım abicim. Koç yükselteceğim. Ve şey hepsini siyah yapacağım arkadaşlar. Oo, ne yaptın hocam be? Hepsini doksan beşlik falan yapacağım yani. Belki yüz bile yaparız. O kadar yüz değil de bir doksan beşlik falan yaparız abi. Çünkü ben biriktirdim. Bak ben var ya, ben bir günde abicim bir tane seksenlik alıyorum. Ben bir günde e, ben bir günde iki buçuk milyar biriktiriyorum. Ben, ben bir günde iki buçuk milyar biriktiriyorum. Ya iyi biriktiriyorum ya bir günde iki buçuk milyar. Bence iyi.
Şu an arkadaşlar bu iki part, mesela part ikiye geleceksiniz. Şu an kırk beşinci saniye dolduğunda ben ekran kaydından çıkacağım ama ikinci yarıda tekrardan ekran kaydını çekeceğim. Ne şey neden? Çünkü yani çok dakika oluyor. Yani bir on dakika falan sürüyor abicim bunlar. on dakika sürdüğü zaman video yüklenmiyor yani. Hemen böyle yüklenmiyor. Ama neyse ya, yaparız ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Part iki yok arkadaşlar. Normal böyle oyun yani abicim. Hadi bakayım. Of, tutamadı, atamadı ya. Şöyle iyi atacaktım ama atamadım. Diğer maçta arkadaşlar adamı yediye sıfır yendim. Ama onu çekmeyi unuttum ya. Kuzenlerim falan vardı zaten. Çekmedim abicim onu. Şu an devam ediyoruz. Dördüncü dakikaya geldik. Aga sen ne yapıyorsun ya? Aga sen ne yapıyorsun? Ama harbiden adam kayıyor yani kanka. Öyle bir kayıyor ki. Neyse. Ee, Yiğit, buradan izliyorsan sana selamlar. Muhammed Ali, buradan izliyorsan sana selamlar. Abdurrahman, buradan izliyorsan sana selamlar. Harbiden diyorum ben iyi oynuyorum D L S ya. Harbiden ama ben D L S iyi oynuyorum abi. Arkadaşlar, arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben neyse ya, boş ver. Siz de zaten bilmezsiniz. Zaten çok kişi, ben bir video paylaşıyorum arkadaşlar. iki kişi, üç kişi izliyor yani. Fazla kişi beni izlemiyor. Kim izler ki zaten beni abiciğim? <laughs> Benim gibi. E, kim izleyecek ki abicim beni? İzlemiyorlar. Zaten karşıdan da çık. Oo abicim ne yapıyorsun sen aga ya? Aga bak böyle yapmayın ama ya. Harbiden bak. Hocam sakatlaması ben bak ben istemiyorum. Zaten cevherim de yok yani. Bir şey yapamıyorum abi ya. Ne yapıyorsun abi ya? Neyse ben bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum ben. Bir şey demiyorum. Hadi bakayım o. Oy. Müziği kaydı. Acaba sekiz dakika sürecek ya. Uykum var arkadaşlar bu arada. <laughs> Kusura bakmayın. Bir video var ya, yüklüyorsunuz arkadaşlar YouTube'da. YouTube'da bir video yüklüyorsunuz var ya. Yani öğlen yüklüyorsunuz arkadaşlar. Öğlen okuldan geldiğimde bak ben o o FIFA videosunu izleyin. Ben öğlen geldim arkadaşlar, yükledim, attım abicim. Akşam saat dokuza kadar anca yüklendi. Ya yüklenmiyor abicim, yüklenmiyor. Of, offside'e gidiyor. Ne zaten şimdi bitecek. üç bir.
Ama abi yüklenmiyor. Har harbiden diyorum ha, yüklenmiyor ya. Ya bir altı yedi saat gerekiyor. Belki de on saat abi ya. Harbi abi o kadar saatla en iyisi ne yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? Ama öyle değil. Olmaz yani harbiden. Şu an çok karma karışık bir şey söyledim ama öyle de olmaz. Yani oy Mendy, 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 Mendy iyi tuttu bak. Of, Hakimi finalde çok kötü oynuyorlar ya. Hepsi arkadaşlar çok kötü oynuyor. Ve dört bir Aşraf Hakimi'den. Of, bayağı bir dakika geçmiş ya. Neredeyse yedinci dakika. Vay be. Reklam da izleyeceğim arkadaşlar. Size de, size de reklam izleyin. İzleyin sonra bakalım kaç paramız olmuş. Çıkmayın lan, bekleyin. Şu reklam bitsin, zaten az kalmış. Hem sohbet ederiz. Yiğit buradan sana selamlar olsun. İzliyorsan tabii. İzliyorsan burada sana selamlar olsun. Yiğit benim kanalıma abone olsana ya. Benim kanalıma var ya hiç kimse abone değil aga. Çok az abonem var ya. En az bir beş abone olayım abi. <laughs> Vallahi hiç abonem yok. Her, hiç kimseyi takip etmiyorum yani. O yüzden olabilir. Şu adamı almayın abi. Şunu da almayın. Şunu hiç almayın. Almayın yani abi. Şu Nunez'i almayın. Kötü. Rashford'u almayın. Emerson'u almayın. Immobile zaten kötü oynuyor. Rodriguez zaten yetmiş altılık. Şu adamı da almayın. Alacaksanız Mbappe'yi alın. Mbappe adam adam. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. sekizinci dakikaya geldik. Hadi görüşürüz. Bay bay. İnşallah sesim geliyordur. Çünkü sekiz dakika boyunca konuştum yani. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Part ikiye gelmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.